Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma ve yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Shink Squad diye bir çark gelmiş. Bakın şöyle göstereyim. Bu çarkı Mehmet abinin hesabında açacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Ben gerçekten güzel olacağına inanıyorum. Bilmiyorum. İnşallah şansımız yerindedir. Umarım. Bakalım arkadaşlar, bu videoya gerçekten bir 200 beğeni falan hani istiyorum. Eğer 200 beğeni falan filan böyle gelirse gerçekten hepinizi koskocaman öpüyorum. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. O zaman Mehmet abinin hesabına let's go.
Dur bekle, emoji bitsin.
Şimdi nasıl bir şey yapalım biliyor musun? Önce girelim kıyafetlere falan bir bakalım. Mehmet abi şimdi söyle abi. Tamam mı? Şimdi hangisini istiyorsun abi? Hangi seti istiyorsun sen en çok?
Bir aç bakayım ne çıkacak.
Abi dur, sen en çok hangi seti istediğini söyle. 4 set şu an önümde. Hangisini istiyorsun abi?
Dur bekle aç. En çok istediğim. Nerede o? Parlak olan.
Hangisi abi? Mehtap rüyası mı? Sessiz şafak mı?
Krom. Krom.
Krom hangisi? Ha, bunu mu istiyorsun abi en çok?
Ha.
Tamam. Şimdi abi önce bir çarkımıza girelim abi, tamam mı? Şimdi abi benim bir totemim var. Ben iki tekli bir onlu yapınca çıkacağını düşünüyorum abi. Hazır mısın? Başlıyoruz bak. İlk tekliyi açtık abi.
Baş.
Dur, çıkacak. Çıkacak abi. Şimdi abi hazırsan bir onluyu vurdum abi önce. Oğlum, aa, kask aldık abi. Kask geldi.
Kas geldi mi? Çok iyi.
Kask geldi abi. Güzel.
Çantayı da çıkarman lazım.
Güzel. Ananı satayım! Oğlum şakasın! Şakası! <laughs> Aa! Oğlum sen ciddi olamazsın. Mehmet abi tek attım.
Asiktir.
<laughs>
Çok iyi daha. Onu ben hayatta atamazdım. Sen onluyu geç mi yaptın, normal mi?
Yok abi, normal açtım. Ananı satayım.
İyi.
Bak bugün gene şansımız üstünde. Üstümüzde, konuşamıyorum. Arkadaşlar şu videoya, tamam bak şu videoya 200 beğeni gerçekten hak ettik. Bak gerçekten hak ettik. Sete tek attım ya. Sete tek attım. Oha! Harbiden oha! Dur, yanlış sete bastık. Dur. Şimdi Mehmet abi bir totem söyle abi. Açıyorum. Bak buradaki var ya, bütün setleri alacağım. Söyle abi.
Benim totemim şey 11 tane tekli, 3 tane onlu.
11 tekli. Tamam abi. 1.
Ya da 11 tekli tek onlu.
Tamam. Şöyle 2. Dur, animasyonu geç yapacağım.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şöyle de 11 abi. Bak abi şeyini de aldık abi. Sessiz şafak şapkası.
Var ya saç gibi şey. Onu da aldık abi.
En sevdiğim zaten. En sevdiğim.
Aynen abi. <laughs> Şimdi abi hazırsan onluyu açtım abi.
Olmazsa olmazım. Geldi.
2 3 4 5 6. İyi, onlu verdi. Güzel.
Oldu dayı.
Buradan bize bir şey vermedi.
Benim totemimden bize açık olmaz.
Spin. Spin sesim geliyor mu? Spin. Spin.
İnterneti kötü.
Yok, spin'in sesi gelmiyor. Abi ben bir iki tekli bir onlu daha açacağım abi.
Çıkartırsın öbüründe.
Öbürünü de alacağız abi. Bana da öyle geliyor.
Kronu istiyorum.
İki tekli bir onlu. Hadi. Hadi. 1. 2. Hadi. Ver bize onu. Onu almadan gitmiyorum ben. Hadi. Hadi. Hadi ya. Vermedi. Mehmet abi. Ne diyorsun, bir iki onlu açayım mı abi arka arkaya?
Aç.
Açtım abi. 1. 2. Hadi güzel bir şeyler ver bana. İyi, onlu verdi abi gene. Güzel. Bak bu şey, diğerinin de saç bandını aldım abi.
O tamamdır o zaman ya, ekip tamam.
<laughs> Tamam güzel, krom büyüsü şapkası denilen şeyi de aldık. Abi bunun beşincisinde geçe basacağım abi. Bunun beşincisinde geçe basacağım. Abi yemin ederim bir daha çıktı set. Yemin ederim bir daha çıktı.
Set çıkınca ne veriyor?
Bir şey vermedi, dönüşmedi, set çıktı.
Yapma ya. Dönüşse de iyiydi ya.
Oğlum ne alaka ya?
Sıkıntı yok abi, sen sesi bir tane burada gelsin, seni iki atar.
Ya oğlum şaka mısın ya? Bir onlu daha açtım.
<laughs>
Bir onlu daha açtım.
Bundan sonra ben bir totem daha söyleyeceğim.
Tamam abi.
Ama hızlı bir şekilde yapayım.
Aa bak onlu. Onlu çıktı gene. Ya kıyafet bir daha çıktı ya. Şansa bak ya. İyi güzel.
Tamam, onu artık her dakika verir.
Abi şu an 113 kaldı. Yani 113 oldu. 10.000'de UC var daha. Sponza var mı bir totem bebeğim?
Abi 3 tekli bir onlu.
3 tekli bir onlu. Tamam. 1.
2 3. Bir onlu vurdum sponsor. Geç dediğin geçmiyor mu? Geçeyim mi?
Elleme elleme, sakin ol.
Tamam ellemiyorum kardeşim.
Rahat
Aha kıyafeti aldım. Yemin ederim kıyafeti aldım.
Yemin et.
Sen rahat ol sen.
Mehmet abi böyle bir sandık açılımı yok. Mehmet abi böyle bir şey yok.
Kaç kaya çıkardın ki kıyafeti?
<laughs> 3K'ya. 3K'ya çıkarttım.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
3K'ya Mehmet abi al.
Süpersin. <laughs>
Eyvallah ya beyler.
İyi kıyafet buydu zaten.
Ananı satayım. Kardeşim sandık açılımı bu kadardı. Hepiniz çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bütün çarkı aldım dermişim. Demiyorum.
Bizden bu kadar değil.
Devam ediyoruz abi.
<laughs> Kaç parçacık oldu?
Devam ediyoruz. O iki seti de... Abi şu an ne oldu? 130 oldu abi.
Devam devam.
Ve de yandan daha 2'yi almadım. Devam. Söyle Mehmet abi totemi.
Çantayı almadık da. Çantayı. Bak ben ikinci ne yaptım biliyor musun?
Çantayı alacağız abi. Söyle abi totemi.
3 tane tekli bir onlu açsan ama hepsi geçli.
Tamam abi.
Animasyonu geç yapacağım.
Geç yaptım abi. 1 2
Alırsın o çantayı.
3 Onluyu da geçtim abi. Bir şey vermedi abi.
Ben olsam ben de vermem. Niye versin ki bana?
<laughs> Abi ben gene bir 3 tekli bir onluya gidiyorum abi. Bunu geç.
3 tekli bir online açtı.
1 2 3. Bir de onluyu vurdum abi.
Aldın o çantayı.
Hadi 1 2 3. Hadi ver artık bir şey. 5 oldu. Aha çantayı verdi. Yemin ederim çantayı da verdi.
Adamsın.
<laughs>
Tamam videoyu kapat git.
Mehmet abi böyle bir şey yok.
Kaç kaya çıkardın?
Bak Mehmet abi toplam kaç K vardı?
Şu an ne kaldı?
14K vardı değil mi?
14K. Evet.
Abi 6K'ya hepsini aldık abi. Al sana çantayı da giydim abi.
Çok iyi. Bir de dönmüyor. Karakterim dönmüyor.
Ben iki tek, hatta bir tekli bir onlu açıyorum bu arada. Tekliyi verdim. Onluyu açtım kardeşim. Hadi. Hadi. Bak o tavayı vereceksin kardeşim. Aa kıyafet bir daha geldi. Şaka mısın? Kıyafet bir daha geldi Mehmet abi.
Dağıtacağız ya. Gönderemiyoruz kimseye.
Yok abi kıyafeti gönderemiyorsun ya.
Tüh. Bir spine bir sana iyi olurdu.
Arkadaş bu nasıl iş ya? Ulan destansıyı çıkartıyorum. Tavayı alamıyorum ya. Ya destansı bunun çıkma oranı %3 ya. %3 ya. Mehmet abi söyle abi. Verdin abi totemi. Söyle.
Spin sen söyle. Benim şansım yok.
Sen de bak tavayı sen yapacağım ben de.
Hadi.
4 tane tekli aç.
Evet abi açtım.
2 tane arka arkaya onlu aç.
Tamam. 1 2 3 4 2 tane onlu açtım abi. Kaskı aldık gene. Keşke dönüşse bunlar var ya, 10 numara olurmuş ya.
Şey, şu an bitmişti.
Tabii canım.
8K hepsini alırdım.
Abi her şeyi çıkarttık, her şeyi. Şu an bir tek tava kaldı. İkinci onluyu açtım abi hemen peşine. 10. İyi iyi, onlu bilet çıktı, güzel. Bak bu onlu biletler çok işe yarayacak. Bir kıyafet daha alabiliriz abi.
Kaç parçacık oldu?
Bakacağım abi şimdi.
Kaç sandık açtın?
Şu an abi dur bakacağım. Abi kaç sandık açtım? Toplam 201 açtım abi. Yandakileri de topluyorum. Yalnız bomba skin'i harbiden efsaneymiş bu arada.
Öldürme efekti var mıdır onun?
Bilmiyorum ki. Abi toplam 484 tane parçacığımız oldu.
Devam.
Devam abi. Verdim abi onu da. Premium parçacık çıktı yine. Hadi ya. Hadi bir oyun. Hadi bir oyun.
Aldın o tavayı.
Abi tava yani tavayı vereceksin kardeşim ya. Her şeyi aldık, şey yapamadık. Abi sete tek attık ha.
Vallahi ya şaşırdım. Ben kaç alamazdım yani ben.
Abi ne diyorsun? Şimdi bir totem daha söyle.
Şansım yok benim.
490 abi. 110 kaldı. 5K'da UC var.
Bir tekli bir onlu aç arka arkaya.
Bir tekli bir tek bir onlu. Geçtim. Onluyu verdim. Onluyu da geçtim abi. Onludan bir şey çıkmadı. Bir onlu daha verdim. Sanki bu sefer içime doğdu ya. O tavayı aldım ya abi.
Nasıl on diyor.
Bastım abi onluyu.
Aldın onu.
Abi dur geçmedim. Geçtim abi. Yok vermedi. 512.
600'e tamamlayacağız. Tavayı alacağız.
Abi 600'e tamamlayacağız ama 600'e kıyafet alabiliyoruz. Tava 240.
Devam et.
Devam ediyorum abi.
Bir onlu da aç.
Bir onlu daha mı? Açtım abi hemen.
Bir çantayı daha çıkarttık da.
Ne tavaymış ya? Mühürlü tava mı? Ne yapıyor o tava?
Abi bir onlu daha geldi. Güzel, onlular iyi aslında. Ya kardeşim versene şu onluyu. Bak ya. Abi bir tane onlu açtım. Geçe de basmıyorum. 1. Hadi lan 24'e tamamlat. 23'e tamamlat hadi. Hadi o 23'ü ver. Hadi o 23'ü ver.
Verdi onu.
Ver o 23'ü. 20. 17. Hadi 10 ver. 16. Abi kaldı 16. 108 UC. Abi bir tane tekli açabiliyorum. Aa, ona da bir tane verdi. Kaldı 15 abi.
Peki bir dakika.
Bekliyorum abi. Verdim bir onluyu abi. 1. Güzel. 14. Hadi be. Abi ne yapayım? 2 tane verdi. 3 tane verdi. 6 tane verdi. Bir tane de onlu ver. Yok. 6 verdi buradan abi. Kaldı 9.
Bir onlu, bir onlu da at.
Tamam abi, attım bir onlu da. Tamam. Kaldı 6. Kaldı 3. Saç bandına. Şimdi tamam abi aldık. Geçe de bastım abi.
Tamam şimdi hangisini alalım?
Şimdi abi sen söyle onu alalım abi.
Gündeyken sıkıntı yok ya.
Dur dur. Neyi alayım abi? Diğer şey Mehtap rüyasını mı yoksa Menekşe Şövalye seti mi? Abi bence Mehtap rüyası.
Bin, hangisi sence?
Mor bence hiç güzel değil.
Abi ben bakayım bir, bence de o iyi herhalde.
Bence de mor güzeldi.
Mor güzel değil ya.
Siyahını al.
Mehtap rüyası diyorum ben.
Doğrudur.
Ben de o diyorum. Ama abi bak şimdi hangi şey sessiz şafak çok ince duruyor.
Neyi?
Bu da güzel. Sessiz şafak seti var ya.
Onları aldık.
Hepsini aldı.
Morla şey mi kaldı tek?
Aha.
Mehtap Rüyası mı kaldı?
Evet. Onlar sandıkta yok ya.
Mehtap Rüyası'nı al abi tabii ki de.
Alıyorum Mehmet abi o zaman.
Mehtap aldı.
Aldım abi.
Aldım ben Mehtap'ı.
Hanemize hayırlı uğurlu olsun. Mehtap rüyasında aldık. 2800 UC'miz kaldı abi. Aha şöyle de giyeyim. Abi ben bir şey diyeyim mi? Bence 10 numara bir sandık açılımı oldu. Biz var ya her şeyi aldık. Zaten sete tekmek attık abi. Mükemmel gittik ya, yemin ederim.
Abi 31'in gücü adına.
31'in gücü adına kardeşim. Vallahi bunu da böyle bırakayım. Bak alınma tarihine göre şunu diyeyim. Bak arkadaşlar gösteriyorum. 1, 2, 3. Bak 3 kıyafeti de aldık, tamam mı? Çantayı çıkarttık. Bandanaları çıkarttık. Yani bence mükemmel bir şey yaptık. Kaskı da çıkarttık. Bu arada kask gerçekten güzelmiş. 10 numara kask yapmışlar.
Yani sevenler olur, sevmeyenler olur. Bildiğin oyuncu kaskı gibi olmuş. Kaskın kulaklığı falan var ha. Mehmet abi kulaklık dedim, sen bir şey oldun. Üzüldüm. Bence güzeldi arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Umarım yani hoşunuza gitmiştir. Hepinizi çok seviyorum. Şuradan hepinizin içinden bir geçeyim arkadaşlar. Tamam. Hepinize Kenshi bir sal beni. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.